Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla masa başında bir araya geldik. Tekrar merhaba Batuhan Bey.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
Çok güzel. Nerede?
Aile firmamızda endüstriyel doğalgaz malzemeleri üretimi ve satışı yapıyoruz.
Ne üzerine? Ne kadar güzel.
Ben de satış tarafındayım.
Evet.
Satış sorumlusuyum.
Çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor işler?
Valla fena değil. İyi.
Fena.
İyi.
Güzel, çok iyi.
İşler iyi.
Siz bir de yeni nişanlanmışsınız.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ne zaman düğün?
31 Ağustos'ta yaz sonu, yazın son günü.
31 Ağustos. Tabii mantıklı.
Evet.
Ne zamandır birlikteydiniz?
Yaklaşık 1,5-2 sene civarı oldu.
Evet.
Hı.
Evleneceksiniz.
Evet, evet.
Eşiniz, müstakbel eşiniz ne iş yapıyor?
O da muhasebeci kendisi.
Sizin şirkette mi?
Yok, hayır. O farklı bir yerde.
Ha, başka bir yer. Anladım. Peki, kelimelerle aranız?
Fena değil. Yani evde izlerken çok keyif alıyorum.
Evet.
Ve hani fena da bir puan çıkarmıyorum açıkçası.
Çok iyi.
Ama burası nasıl olacak?
İşte az önce gördünüz Batuhan Bey, biz 9200'e gidiyoruz derken çat diye 7300'e oturduk hep beraber.
Açıkçası. Evet. Her şey olabiliyor. Çok iyi gidiyordu.
Enteresan olabiliyor bir şeyler. Peki hayal ettiğiniz puan 8000 falan üstü tatlı olur diye düşünüyorsunuz.
Tabii 8000 üstü tabii tatlı olur. Evet.
Bakalım başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Peki. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Mektep sözünün Türkçe karşılığı.
Okul.
Okul doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemize bakalım. Nasıl bir soru sormuşuz onun için. Genellikle kürkten, gösterişli kumaşlardan veya yün örgüden yapılmış omuz atkısı. Harf alın isterseniz.
Bir harf alayım.
Aldık. T.
Atkı değil.
Değil. İşte bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Kürkten, gösterişli kumaşlardan veya yün örgüden yapılmış böyle omuz atkısı böyle. İki sesli harf
Bir harf daha alayım.
alın.
Sallayalım.
Peki. Buyurun. Yapıştırın şimdi.
Atol.
Değil.
Etol.
Etol doğru cevap. Etol doğru cevabıyla 5 harflere geçtik. İlki efendim 5 harflerin tek başına bir kelime ve bir beden bölümü. Bedenin bir bölümü. İnşallah anlaşıldı ipucu. Gelsin bakalım. Halk ağzında iman tahtası da denen kemiğin ön adı.
Göğüs.
Göğüs doğru cevap. Beş harflerdeyiz yine, İngilizceden dilimize geçmiş bir sözcük. Buyursunlar. Aletsiz olarak beden ağırlığıyla kol ve göğüs kaslarını çalıştırmaya yönelik bir egzersiz.
Kol ve göğüs kaslarını çalıştırmaya yönelik bir egzersiz.
Şınav.
Şınav doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız? Düşüncesizce ortaya konan geçici ve değişken istekler bütünü. Geçici ve değişken istekler bütünü. Düşüncesizce ortaya konan.
Bir harf alayım.
Bir harf verdik. Genelde toksik ilişkilerde partnerler birbirine yapar
Trip.
gibi bir şey. Yine bir şarkı geldi aklıma.
Bir harf daha alayım.
Ve kimin olduğunu hatırlamadım. Hah, Mirkelam'ın şarkısı, evet doğru.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Huysuzluk anlamına geliyor. Nişanlınız hiç size nokta nokta yapmaz mı?
Hiç yapmıyor demek.
Demek ki yapmıyor. Kelimeyi bilmiyor adam.
Bir harf daha alayım.
Şansa bakar mısınız ya? Evet.
Hiç gelmiyor aklıma.
Alın efendim, bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım, sallayalım bakalım.
Yani zaten bayram günü.
Kapris.
Kapris doğru cevap. Gerçekten partneriniz size kapris yapmıyor.
Evet, aşkta kazandım.
Aşkta kazandınız. Burada evet. Biraz, yo yine 9000 puan alırız. Fena değiliz gerçekten. Size helal olsun. Altı harflerle devam ediyoruz. İnşallah başınıza gelen bir şey soruyoruzdur. <laughs> Gelsin bakalım sorusu. İzmirli ay çekirdeği.
Çiğdem.
Çiğdem doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım nasıl bir soru. Bir şeyden dökülen veya kopan küçük parça, parçacık. Mesela ekmekte çok olur.
Kırıntı.
Kırıntı doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 2900 puanımız var. 1 dakika 52 saniye süremiz var. Sürede biraz sarkıyoruz gibi. Orayı bir hızlandırsak fena olmaz. Ama puan konusunda hiç fena durumda değiliz. İkinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. İnanır mısınız? Yine İngilizceden dilimize geçmiş ve kalmış. Şınav gibi de değil yani. Bayağı kendi gibi kalmış. Gelsin bakalım sorusu. İş yeri, okul gibi yerlerde belirli bir kişiyi hedef alıp huzursuz olmasına yol açarak yıldırma, dışlama. İş yerinde böyle rahatsız etme vardır ya, bu son özellikle bir 10-15 senedir çok dikkat edilen bir şeydir.
Dilimin ucunda.
Sosyal kabadayılık diye de geçer. İnsanların işi bırakmasına falan neden olan bir davranış.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldım. Araya bir sesli harf.
Mobbing.
Mobbing doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan medikal bir malzeme soruyoruz. Gelsin bakalım medikal malzemenin sorusu. Adı irkilteç olarak Türkçeleştirilen, insanda hayati bir organın ritmini düzenlemek için yerleştirilen cihaz.
Kalp pili.
Kalp pili doğru cevap. İrkilteçten mi bildiniz?
Sondan bildim.
Sondan bildiniz değil mi?
İlk defa.
İrkilteç deyince bana şok cihazı gibi falan geldi. Adını irkilteç koymamız çok enteresan olmuş. Efendim 8 harflerden devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük soracağız. Gelsin bakalım. Anti-ütopya.
Destopya.
Oradaki ilk hecedeki harfi değiş. Daha böyle zarif bir harf kullanın.
Distopya.
Distopya doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Mecazi anlamda beklenmedik bir olaydan olumsuz biçimde çok etkilenmek. Bu olay beni biraz nokta nokta. Yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Tek kelime mi?
Evet. Mastarla bitiyor.
Çok vurdu, çok etkiledi. Bir harf alayım.
Bir harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Sarsmak.
Sizin başınıza geliyor.
Sarsılmak.
Sarsılmak doğru cevap. Efendim 9 harfli bir diğer aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım nasıl oluşmuş. Sert tabiatlı bir meyveden elde edilen içecek.
Harf alayım.
Aa, aldım. Niye aldınız harf? Meyveden elde edilen içecek.
Meşrubat.
Değil. İki kelime ya. İçecek nedir efendim? Meyveden nasıl bir içecek elde ediyoruz?
Meyve suyu.
Ha, demek ki bu bir.
Ne suyu?
Ha. Şey var orada. Sert tabiatlı meyve. Uydurun efendim, meyve uydurun.
Erik, çilek, vişne suyu.
Vişne suyu doğru cevap. Efendim 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyime ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Öğrenilmek istenilen şeyi söyletmek için üstü kapalı sorular sormak.
Ağız aramak.
Ağız aramak doğru cevap.
10 harfli son istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor ve bir sanat ürünü. Gelsin bakalım. Çoğu kişiyi uykusuz bırakan ve gerilim ögeleri barındıran sinema eseri.
Korku filmi.
Korku filmi doğru cevap. 8500 puan aldık Batuhan Bey.
Evet. İstediğimizi aldık.
Gayet güzel. Ne amaçladıysak oraya vardık. 10 saniyede arttırdınız. Hiç fena bir durumda değiliz şu an. Çok